Yatırımcı Gözüyle kanalının on beşinci bölümünden herkese merhaba. Bugün yatırım dünyasında sıklıkla duyduğumuz ama derinlemesine bilmeyenler için biraz karmaşık gelebilen bir konuyu konuşacağız. Teknik analiz. İlker ile grafiklerin, göstergelerin ve trendlerin dünyasına dalacağız. Hoş geldin İlker.
Hoş bulduk.
Hazırsan başlayalım.
Olur.
Ben temelden başlamak istiyorum. Teknik analiz nedir? Aslında borsa analizinde kullanılan grafiklerin temel amacı ne? Bu işin mantığını en sade haliyle nasıl açıklarsın?
Teknik analiz e, geçmiş fiyat hareketlerinden gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmemize e, imkan veren aslında bir e, analiz çeşidi. Yani temel analiz nasıl bir analiz çeşidi ise özellikle hisse senedi analizi kapsamında teknik analizde onun biraz daha e, sığ ve biraz daha az göstergeli hali aslında. Yani çünkü temel analizde biz çok çok daha fazla şeye bakarız. E, teknik analiz nispeten temel analize göre daha kolaydır. E, açarız grafiği ve deriz ki işte burada yükselen bir trend var. Bu yükselen trendin kanalı var. Bu kanalın e, alt tarafına gelmiş. Demek ki buradan bir tepki almasını bekleriz deriz. Veya o kanalın e, üst çizgisine değmiş. Demek ki buradan aşağı gitmesini bekleriz deriz. Bunlar teknik analizin aslında bir miktar böyle kitaplarda yazan tarafı ama teknik analizin e, şöyle bir kritik önemi var. Şimdi biz bir piyasadayız ve bu piyasanın katılımcıları var. Bu piyasadaki katılımcıların aslında o hisseye karşı bakış açılarını ölçmemize yarar. O, e, o andaki piyasadaki e, ruhsal durumu gösterebilir. Çünkü belli başlı teorilerde mesela şey der, yani başka hiçbir şeye bakmanıza gerek yok çünkü geçmişte olan her şey ve gelecekte beklenen her şey aslında fiyata yansımıştır. Sizin bugün gördüğünüz şey aslında şirketin bütün beklentilerinin tamamlanmış, bütün performansının e, ölçülmüş halidir. Onun dışında e, yeni bir beklenti geldiği zaman fiyat hareketlerinde sert hareketler görürüz. Çok yukarıya, yani yukarıya doğru bir anda hızlı giden veya aşağı doğru bir anda hızlı giden grafikler görürüz. Bunlar genelde beklenmedik haberler neticesinde olur. Teknik analiz e, bazen özellikle e, temel analize daha böyle e, nasıl diyeyim değer veren yatırımcılar tarafından falan e, bazen göz ardı edilebiliyor. Yani teknik analiz de neymiş canım falan denilebiliyor. Belki haklı da olunabilir ama şey yani e, bence göz ardı edilmemesi gereken bir konu. Çünkü psikolojiyi ölçen, o hisseye karşı piyasanın bakış açısını anlamaya çalışan, anlamlandırmaya çalışan bir analiz yöntemi neticesinde. Bunu nasıl yaparız? E, bunun için grafikler var biliyorsunuz zaten. Fiyat hareketlerinin grafikleri.
Bu grafikleri birazcık okumaya çalışırız. Mesela bir örnek vermem gerekirse işte bunu Finnet iki binden aldım ama hissenin ismini falan gizledim. Hani başka bir yere çekilmemesi açısından. Mesela şu grafik. Şimdi bu grafikte neye bakarız? Şimdi baktığımız zaman hisse şöyle bir e, dalgalanma içerisinde yukarıya sert bir hareket var. İlk başta mesela ne yapabiliriz? Sallıyorum şu an. Şu noktadan en üst noktaya bir Fibonacci düzeltme seviyesi çekebilirdik. Şurayı göz ardı ediyorum. Ya da bugün için şuradan şuraya bir e, Fibonacci düzeltme seviyesi çekebilirdik. Veya en kötü ihtimalle en basitinden anlatıyorum. Bir trend çizgisi aldık. Tek bir çizgi, bir rengi var ve o iki tane ucu birleştireceğiz. Birleştirirken de dikkat etmemiz gereken nokta çektiğimiz çizginin en az iki tane noktadan geçmesi ve o iki noktayı birbirine birleştirmesini bekleriz. Yani buradan mesela şurayı birleştirdiğimizde, aşağı doğru çektiğimizde ne deriz? Aşağı doğru bir trend var ve son gün itibariyle bu trend yukarıya kırılmış. Demek ki bu hisseye alım gelecek. Eğer aşağıda da bununla alakalı bir hacim görebiliyorsak, mesela hacimin de son iki günde son böyle on günlüğe göre falan yükseldiğini görüyoruz zaten. Ne deriz? Hacimli bir e, yükseliş olacak. Daha doğrusu aşağı trendini, yani düşen trendini yukarıya doğru hacimli bir şekilde kırmış deriz bu hisse senedi için ve bu hisse senedinde yukarı yönlü bir hareket bekleriz. Sallıyorum. Ee, buradan da aslında bu piyasanın bu hisseyi şu anda alma yönünde daha fazla motive olduğunu, alma tarafına daha fazla geçtiğini yorumlayabiliriz. Bu şekilde yani bunu da göstereyim dedim. Ee, piyasayı anlamaya yönelik, piyasayı e, okumaya yönelik e, şeyler teknik analizin mantığı.
Peki şöyle bir şey soracağım. Direkt Fibonacci dedin. Ee, yeni başlayan biri için e, Fibonacci bir tık ileri seviye olmuyor mu?
Yo, yani şey, nasıl diyeyim? Ee, çok çok temel mantığıyla iki tane noktayı birbiriyle birleştiriyorsunuz. Yukarı, yükselen bir trend görüyorsanız, grafikte yükselen bir alan görüyorsanız, yükselişin başladığı ve yükselişin bittiği noktaya şöyle bir çizgi çekiyorsunuz. Fibonacci düzeltme seviyesi diye. Ve o size o iki aralık arasında, yani en düşük ve en yüksek arasında olası piyasanın tepki verebileceği noktaları belirliyor. İşte en düşükle en yüksek arasındaki mesela yüksek artı düşük bölü iki eşittir Fibonacci'nin yüzde elli seviyesi oluyor mesela. İşte altın oran deniliyor veya işte yüzde yetmiş altı mı, yüzde yetmiş sekiz mi tam hatırlamıyorum.
Ee, öyle yapılar kurulabiliyor ve siz diyorsunuz ki bu noktalar bu hissenin tepki verebileceği noktalar. Eğer o his o noktanın üzerindeyse aşağı bir hareket başladığı zaman o çizgiden yukarıya bir tepki beklersiniz. Yani destek ve direnç mantığıyla çalışan bir yapı Fibonacci. Yani çok zor bir şey değil. Teknik analizde çok daha ileri yöntemler de var. Ama haklısın, yani bilmeyen bir insan için tabii ki zor ama e, bilgiye ulaşmak çok kolay. Yani sonuçta açı Fibonacci seviyeleri nedir, Fibonacci seviyeleri nasıl hesaplanır, Fibonacci seviyeleri nasıl yorumlanır dediğimizde çok çok fazla bilgiye erişebiliyoruz. Ama bunun neticesinde o grafiğe onu doğru yerleştirmek kalıyor. O da birazcık böyle nasıl diyeyim teknik analizde yapılan pratik neticesinde oluşabilecek bir durum.
Peki trendleri analiz etmek yatırımcılara nasıl bir yol gösteriyor? Diyelim ki bir yükseliş trendini yakaladık. Bu trendin gücünü nasıl anlarız?
Şöyle temel analiz yatırımcısı düşünelim. İkiye, ikiye ayıralım bu kısmı. Temel analiz yatırımcısı. Temel analize göre hisse senedini beğendi. İşte karlılıkları yukarıda, borçluluğu düşük, finansal yapısı güçlü ve gelecekteki beklentileri yüksek ve o sektörün de o günkü konjonktüre uygun bir sektör olduğunu ve o hisse senedlerinde o sektöre göre ucuz kaldığını düşünüyor. Haklı mı? Olabilir. Ee, peki bunu mesela ne kadarlık bir yatırım süresi içerisinde düşünüyor? Sallıyorum bir ay içerisinde bu hisse senedinin yükseliş yapacağını, bir ay içerisinde bu yatırımdan çıkacağını varsayalım. O zaman ne yapmamız lazım aslında? Bizim teknik analizi de bu işin içine katmamız lazım. Neden? Çünkü bizim doğru gördüğümüz aslında e, yükselmesini beklediğimiz hisse senedinin piyasa tarafından fark edilmemesi de bir ihtimal, değil mi? Ya da piyasa tarafından bunun daha önceden fiyatlanmış olması da bir ihtimal. Ha, biz diyorsak ki e, ben bu hisse senedini bir ay değil beş yıl tutacağım ve bu şirketin beş yılına inanıyorum. O zaman tabii ki açıp da grafiği okumaya gerek kalmayacak. Ama daha kısa vadeli bir şey düşünüyorsak ve temel analize göre o hisse senedini seçtiysek o zaman teknik analizi yani e, sadece teknik analiz grafik olarak bakmamak lazım. Yani piyasanın o hisse senedine daha önceden ne yaptığı aslında ya, ya da e, şu anda onu fark edip fark etmediğini, piyasanın o hisse senedine karşı psikolojisini biz grafik yöntemiyle ya da teknik analiz dediğimiz o kavramla bulabiliriz. E, o bir de mesela şu taraf var. Teknik analize göre alsat yapan bir yatırımcı düşünelim. Temel analizi hiç e, bakmadan günlük olabilir, haftalık olabilir veya maksimum işte ne bileyim aylık olabilir. E, o zaman da o şirketin bir e, trend barındırıp barındırmadığını, işte aşağı bir trend varsa o trendin aşağı doğru geldiğinde nerede yukarı kırıldığını takip edebilir. Değil mi? Ya da yukarı bir trend varsa o trendin e, bir kanalı oluşuyorsa o kanalın neresinde olduğuna bakabilir. Ya da daha önceki e, yükselişlerde oluşan iki tane zirveyi düşünelim. İki tane zirveden bir tane çizgi çektiğimizi düşünelim. Yatay bir çizgiye. O zaman da o hisse senedinin o direncine ne kadar yakın olduğunu e, görebiliriz. Ya da o iki tane kanalın ortasındaysa daha kısa vadeli bir trend çizip daha kısa vadede nasıl bir e, kanal içerisinde olduğunu görebiliriz. O yüzden e, özellikle çok kısa vadeli yatırım yapanlar için teknik analizin hem e, grafik yorumlama hem de indikatör yorumlama, indikatör bakma e, konularına daha fazla önem vermesi gerekir tabii ki yani. İşte burada da önemli olan o teknik analizde yapılan pratik neticesinde, teknik analizde alınan eğitim neticesinde, teknik analizde okunan dokümantasyon neticesinde birazcık daha böyle tecrübelenip o piyasayı, e, daha doğrusu o hisse senedindeki o hareketi daha iyi yorumlayabilir bir duruma gelmemiz lazım. Yoksa e, bir yanlış trend çizebiliriz, yanlış bir pozisyon alabiliriz. Ya da ne bileyim e, aslında e, daha önceden fiyatlanmıştır ve şu an düşüyordur, düşeni kırmıştır ama hemen bir yukarısında direnç vardır. Yanlış bir pozisyon alabiliriz. O yüzden teknik analiz e, temel analize göre daha nispeten kolay olmasına rağmen birazcık daha fazla tecrübeye ihtiyaç duyuyor bence.
Peki bir hissede yükseliş trendini yakalamış bir yatırımcıyı düşünelim. Burada karımı almalıyım dediği sinyalleri nasıl okuruz? Ee, ya da işte kar alma noktasını belirlemenin püf noktaları neler?
Neler olabilir? Mesela e, işte ne yaparız? Örnek veriyorum. Yaptığımız bir trade'de işte yüzde üç yukarıya gittiği zaman kar al. yüzde beş yukarıya gittiği zaman kar al. Bizim e, verdiğimiz bakiyeye yaptığımız yatırımın neticesinde alabileceğimiz o yüzdeye bakarak aslında o yüzdenin hangisinin bize yeteceğini düşünüyorsak o yüzdeye göre bir e, satım noktası belirleyebiliriz. Veya çekmiş olduğumuz dirençler neticesinde veya çekmiş olduğumuz Fibonacci seviyesi neticesinde direnç ol- olabileceğini düşündüğümüz noktaya bir satış koyabiliriz. Ki mesela şöyle düşünelim. O trendi bizimle aynı çizen her yatırımcı o direnç noktasına satış koyacağı için ve herkes bunu orada satacağı için o zaman da oradan zaten aşağı gelecektir. Yani o zaten e, evet yani e, malumun ilanı şeklinde düşünebiliriz yani.
Doyum noktası oluşuyor.
Sonuçta herkes aynı şeyi yaparsa e, gerçekten beklenen olur. E, o yüzden piyasaya e, uymak lazım. Dediğim gibi kar al noktası yatırımcıdan yatırımcıya, yapılan yatırımın süresinden süresine ya da yapılan yatırımın miktarından miktarına değişebilir. Ama genel olarak hani ne yapabiliriz? İşte e, yüzde üç yükseldi, karı al, ana para kalsın. Ya da yüzde üç yükseldi, bana yetti. Benim bu şirkette bir işim yok zaten, tanımam etmem, bilmiyorum kim olduğunu. Sadece tekniği beğendim ve aldım. Burada bu kadar da para kazandım, bana yeter deyip gidebilirsin. Ya da e, yükselen bir e, trend var. Okey ama mesela hacmin düştüğünü görebilirsin. Belki bu sana bir işaret olabilir. Ya da işte indikatörler demiştik. Bu indikatörler sonuçta fiyat üzerinden ya da hacim üzerinden hesaplanan ve sana bir gösterge göstermeye çalışan indikatörler. İşte mesela R S I üzerinden gidersek R S I'nin yetmişin üzerinde olması ne deriz? Aşırı alım bölgesi deriz. Yani yetmişin üzerindeyse bir şirketin R S I'ı artık o şirketin e, çok fazla alındığını ve yakında düşüşün başlayabileceğini varsayabiliriz. O yetmişi aşağı kırdığı zaman e, satım sinyalidir. Belki ona bakabiliriz. Eğer kullanıyorsak, eğer buna dikkat ediyorsak, eğer buna inanıyorsak bunu yapabiliriz. Veya işte aynı şekilde stokastikin, stokastiğin o slope çizgisi dediğimiz çizginin seksenin üzerinde olması aşırı alım bölgesidir. O aşırı alım bölgesinden çıkabiliriz belki. E, veya e, özellikle indikatörler bazında negatif ve pozitif uyumsuzluklar olur. Mesela fiyat yukarıya giderken indikatör aşağı gidebilir veya fiyat aşağı giderken indikatör yukarıya gidebilir. Ee, burada ne yapabiliriz? İşte fiyat yukarıya doğru giderken mesela ilgilendiğimiz indikatörün yine R S I olduğunu varsayalım. R S I eğer aşağı doğru gidiyorsa o zaman nedir? Fiyatla indikatör arasında, takip ettiğim indikatör arasında negatif bir uyumsuzluk var. O zaman benim bu pozisyondan çıkmam lazım da diyebiliriz. Ee, bu şekilde aslında yani kendi stratejilerimizle, kendi kullandığımız indikatörlerle, kendi yaptığımız yorumlarla, kendi geçmiş tecrübelerimizle buna karar verebiliriz. Veya zaten bir e, hisse senedinin e, her hisse senedinde her kural uymayacaktır tabii ki. Yani bir tanesinde sekiz günlük hareketli ortalama işlerken bir tanesinde dokuz günlük hareketli ortalama işleyebilir. Bunlar da tamamıyla tecrübeyle oluşabilecek, izlemeyle oluşabilecek şeyler. Veya işte ne bileyim bir şirkete X bir aracı kurum girdiği zaman o aracı kurumunun e, girdiği, o hisseye girdiği anda mesela işte şu indikatör şu sinyali verirse o zaman bu hisse senedi yukarı gidecek de bir yöntem olabilir. Gibi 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 yani bunları belki bin tane yapabiliriz. Yani bin tane e, seçenek sunabiliriz. Ve geçmişte oldu diye gelecekte de bunları takip etmek, bunları revize etmek, bunları güncellemek de önemli olabilir. Mesela işte A bir şirket, A şirketinde geçmişte on üç günlük hareketli ortalama e, çalışıyorken bundan sonra on dört günlük hareketli ortalama da çalışabilir. Bunlar tecrübe, takip ve aksiyon alma üzerine kurulu şeyler. O yüzden bence teknik analizi otomatize etmekte, teknik analizi birazcık daha böyle hani robotlaştırmakta, teknik analizi e, nasıl diyeyim, daha böyle manuel yapmadan yapabilmekte fayda var diye düşünüyorum.
Dilersen bir Finnet ekibinle bir örnek yapalım. Hani bu bugün anlatmış olduklarımızı tamamen dökelim ortaya.
Tamam, bakalım. Finnet iki binde şurayı diyorsun. Bence göstergeler, teknik tarayıcı, e, otomatize etmek babında en azından bunu konuşabiliriz. Teknik tarayıcıda şunu yapabiliyoruz. E, bir Explorer mantığıyla yapmış olduğumuz bir modelimiz var ve bu modeli e, her akşam takip ettiğimizde, kontrol ettiğimizde bir sonraki gün için bize e, uyan şirketleri verecektir. Mesela Buraya biz işte hazır modeller olarak getirdik. iki yüz günlük hareketli ortalamasını yukarı kesenler, yirmi bir günlüğü ya da işte beş sekiz yirmi biri aynı anda yukarı kesenler şeklinde. Ya da işte mesela şeye bakalım, endeksi yenen hisseler getir dediğimde ne yapıyor bana? on altı tane şirket geldi BIST yüz içerisinde. Haftalık periyotta, aylık periyotta, üç aylık periyotta ve yıllık periyotta sürekli olarak endeksin üzerinde olan şirketler. Mesela yıllık periyotta en yüksek Türk Telekom yenmiş e, endeksi ya da işte Medikal şey, M L P Sağlık, Medikal Park, evet. E, yüzde yetmiş altı nokta altı yenmiş yıllık periyotta endeksi ya da haftalıkta şu anda en momentumlu şirket BIST yüz içerisinde Göltaş Çimento'ymuş. Haftalık periyotta endeksi en yüksek oranda yenen, daha sonra Ege'en, daha sonra da Katılım Evim geliyormuş. Veya e, neye bakabiliriz? İşte dolar bazında kaybettirmeyenlere bakalım. Dolar bazında kaybettirmeyenlerde kaç tane şirket var? üç tane şirket varmış. Aylık, üç aylık ve yıllık bazda dolar bazında kaybettirmeyen BIST yüz içerisinde toplamda üç tane şirket varmış. Enerji Enerji, Tekfen ve Katılım Evim şeklinde. Ee, mesela primsiz hisseler diye bir yapımız varmış. Bu primsiz hisselere bakalım. Ne varmış burada? Primsiz hisselerde Borusan, Kale Seramik ve Katılım Evim finansman gelmiş. Buradan da şu, şu arama yerlerinde e, fiyat kriteri varmış, momentum kriteri varmış. R S I trendinin yukarıya gitmesini bekliyormuşuz. R S I kriterinin doğru olmasını bekliyormuşuz. Hacimin bir trend içermesini bekliyormuşuz ve göreceli getirinin de sıfırdan küçük olmasını, yani e, günlük olarak göreceli getirinin sıfırdan küçük olmasını bekliyormuşuz. Bunları e, ne yapabiliriz? Mesela buradan açtık. Hemen primsiz hisseler kısmını. İşte fiyat hareketinin e, kriterlerine bakarsak şöyle baktığımız zaman bir günden beri hani büyük olsun demişiz. Yani aslında rate of change indikatörü kullanılmış. Yani değişimi ölçen bir indikatör kullanılmış. Onun e, sıfırdan büyük olmasını beklemişiz. Momentum indikatörü kullanılmış. R S I indikatörü kullanılmış ve hacim aslında kullanılmış. Daha sonra burada da göreceli getiri e, şeklinde ve kur olarak da BIST yüze göre getiriyi hesapla ve bunun adına da göreceli getiri de denmiş.
Ee, İlker, biz de yeni bir model oluşturalım. Hem e, izleyicilerimize de örnek olmuş olur.
Hemen. Tamam. Mesela hareketli ortalamalarının üzerinde olan şirketleri bir görelim. Şimdi yeni rapor diyorum. Bunun ismine de deneme diyeyim. Tamam dedim.
Açtım. Şimdi burada indikatör, e, daha doğrusu yani filtreleme alanımız ve onun dışında şirketlerin verilerini görme alanımız mevcut. Şimdi burada geldim O H L C alanı dediğimiz işte open, high, low ve close, yani açılış, yüksek, düşük, kapanış şeklinde veri seti var. Burada istediğimiz bir veri tipini de seçebiliyoruz ama kapanışı seçtim. Buna kapanış beş diyelim ve buna bir kriter ekleyeceğiz. Ee, mesela bunu filtre aktif diyelim, göstermeyelim. Kriterlerde ne yapacağız? Buradan büyüktür diyeceğiz. Neyden büyük olduğunu da buradaki parametreler alanında vereceğiz. Hareketli ortalamadan büyük. beş günlük üstel hareketli ortalamasından büyük olsun ve filtrede aktif olsun. Tamam diyorum. Şimdi tekrar bir O H L C verisi ekliyorum. Buna da kapanış yirmi diyeyim. Yine kapanış. Filtre aktif ama gösterme. E, kriterler yine büyük olacak. Buradaki e, pardon hareketli ortalamadan büyük olacak. Hareketli ortalamayı editleyeceğiz. yirmi günlük üstel hareketli ortalama yapıyorum. Büyük olsun kapanış yirmi günlük üstel hareketli ortalamadan ve aşağıda oluşturacağım filtrede bunu kullanabilmek için de filtre aktif seçeneğini aktif ediyorum. Tamam diyorum. Bir tane de elli günlük ekleyelim. Mesela kapanış elli diyelim. Gösterme, filtre aktif olsun. Kapanışı ekle. Kriterler e, buradan yine büyük. Buradan yine hareketli ortalama. Edit dedim. elli günlük üstel hareketli ortalamasından büyük olsun ve bunu filtrede kullanabileyim diyorum ve tamam diyorum. Yanına da şirketlerin sektörünü görelim. Ee, kapanışlarını görelim. Getirilerini günlük T L, tamam. Buraya da dolar diyelim ve şuradan doları seçelim. Tamam diyelim. Şimdi analizi getir diyorum. Analizi getir dediğimde toplamda yirmi dört tane şirket geliyor. Bu ne demek? Bu yirmi dört tane şirket, e, BIST yüz içerisinde yer alan yirmi dört tane şirket beş, yirmi ve elli günlük üstel hareketli ortalamalarının şu anda üzerinde olan şirketler. Mesela getiriye göre sıralayalım. Bunlar içinde günlük olarak en yüksek getiriye sahip şirket dokuz nokta bir ile yüzde dokuz nokta bir ile katılım edilmiş. Ee, ondan sonra işte Göltaş Çimento geliyormuş yüzde altı buçukluk bir getiriyle. Dolar bazında da e, yine tepelerdeler. Mesela e, Limak Doğu Anadolu eksi üç nokta bir ile en fazla kaybettirenmiş. Mesela bu arama kısmına koşul ekle deyip mesela buradan işte e, getiri Büyüktür sıfır da diyebilirim. Getiri büyüktür sıfır dediğimde bu sefer ne olacak? on yedi tane şirket kalmış olacak. Veya işte buraya ne yapabiliriz? Hacim ekleyebiliriz. Hacim büyüktür on milyar gibi bir kriter de koyabiliriz. Şimdi bu gösterge e, olarak yaptığımız sadece üç tane hareketli ortalamasının üzerinde olan şirketleri bize filtrelemesini istediğimiz alandır. Mesela sayfayı bir yenileyelim ve yeni bir tane daha rapor oluşturalım. Buna da test diyelim adına. Tamam diyelim. Açtım. Yine geldim. Ee, mesela işte ne diyelim? Yine kapanış üzerinden gidelim. Mesela kapanış diyelim. Daha sonra geldim. Göstermesin ama filtrede aktif olsun. Kriterlere geldim. Mesela e, ne yapsın? Yukarı kessin. Kapanış. Neyi yukarı kessin? Hareketli ortalamasını. Kaç günlük hareketli ortalamasını? İşte sekiz günlük hareketli ortalamasını ya da beş günlük hareketli ortalamasını fark etmez. Basit hareketli ortalama olsun. Tamam dedim. Yukarı kessin filtre olarak ve bunu filtre kısmında kullanabileyim. Tamam diyorum. Sektörü de ekleyelim. Yanında da sektörü kalsın. Analize getir diyorum. Eğer bir sütun içerisinde beş günlük hareketli ortalamasını yukarı kesen şirket varsa bize onları getirecek. Neler geldi? Agol, Beşiktaş, Coca-Cola, Katılım Evi ve Tekfen geldi. Şimdi beş tane şirket beş günlük basit hareketli ortalamasını yukarı kesmişler. Ben ne yapabilirim burada? Kendim e, mesela burada işte baktığım zaman birçok indikatör var. Zaten işte regresyon eğimleri, parabolik S A R ya da işte ne bileyim momentum, süper trend, ultimate osilatörü e, gibi, Bollinger Bandları gibi burada indikatörler mevcut. Bu indikatörlerde kendimizin uygun bulduğumuz stratejiyi buraya ekleyip daha sonra bunu günlük olarak takip edip bir sonraki gün e, oluşabilecek bir yükseliş potansiyeli, getiri potansiyelini en azından takip edebiliyor. Burada da e, zaten hazır modeller de var. Bu hazır modeller içerisinde beğendikleri varsa eğer kullanıcılarımızın, yatırımcılarımızın bunları da kullanabilirler. Bunlar bizim hani e, temel bakılması gereken, yani herkesin kabul edebileceği şeyler. E, bunları da gelip işte mesela yükseliş trendinde olanlar demişim. Yükseliş trendinde olanların analizini getir diyeyim. Yani şirket yükseliş trendindeymiş. Yükseliş trendi nasıl belirlenmiş? Burada gözüküyor. Zaten kullanıcılarımız bunları da görebilirler. E, beğendikleri varsa kendi e, stratejilerine göre, kendi planlarına göre onları da kullanabilirler. Ya da buradan dediğim gibi yenileyip istedikleri raporu burada, burada var olan indikatörlerle oluşturabilirler.
Bugün teknik analizde gerçekten önemli başlıklar üzerinde konuştuk. İlker, değerli vaktini ayırıp bizlerle bu bilgileri paylaştığın için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İzleyicilerimiz teknik analizle ilgili daha fazla soru ve konu öneriniz varsa yorumlarda lütfen paylaşın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.